Merhaba arkadaşlar, bugün on dört Ekim iki bin yirmi dört. Fuji'nin yeni kamerasıyla karşınızdayız. Yine müthiş bir isimle karşımızdalar. X M beş. X M beş gördüğünüz gibi çok küçük bir kamera ama böyle olduğuna bakmayın. Çok önemli bir özelliği var. A P S C sensör kullanıyor ve aynı zamanda bu seviyedeki bir kamera için ilk defa X-Trans dediğimiz bayer olmayan üst seviye bir sensör kullanıyor ve içindeki sensör X T dörtteki sensörün aynısı.
Hocam, hocam A P S C ne ola ki?
on sekiz milimetre yirmi dört milimetrelik crop sensör dediğimiz ama bu tür bir kamera için çok büyük olan, ki zaten şöyle açıp gösterebiliriz.
Wow.
Örneğin cep telefonlarının sensörlerinden çok daha büyük. Ucunda da yine benim çok sevdiğim daha önce X S yirmi vardı. O küçük de hatırlıyorsanız daha da küçültmüşler şimdi. Sanırım bundan daha küçük olması mümkün değil.
Hocam benim hayatımda gördüğüm en tatlı kamera.
Ama sen X S yirmiye de böyle demiştin ama yine de.
Gerçekten. Çünkü o küçük diye daha küçüğü gelse ona da en tatlı derim. Bu tam benim elime göre ya.
Bence bir kamera ne kadar küçükse o kadar iyidir diyorum.
Muhteşem.
İnsan kamera küçüldükçe görüntü kalitesi de kötüleşecek sanıyor. Halbuki tam tersini yapmışlar.
Evet ve çok güzel bir noktaya temas ettin. Bunun içindeki işlemci de hızlı. Yani bu aslında giriş seviyesi sayılıyor. Bunlara düşük seviyeli işlemci konur. Yavaş çalışır. Bunda G F X'teki o en üst sınıftaki X prosesör beş işlemci kullanmışlar. Dolayısıyla otofokus işlemleri, diğer işlemler çok daha hızlı. Bu şahane kamerayla arkadaşlarımız ufak bir video, eğlenceli, şakalı bir video çektiler. Buyurun izliyoruz.
Fuji'den çok güzel bir makine geldi. Harika vloglar çekebileceğiz bununla.
Yalnız Duygu, o sadece bir vlog makinesi değil. Bu Fuji'nin yeni makinesi X M beş. Oha.
Fuji.
on bit kayıt sayesinde renkleriniz hiç olmadığı kadar parlak ve canlı.
Fujifilm.
Oha.
A I destekli auto tracking modu sayesinde netleriniz hiçbir zaman kaçmayacak.
Fuji.
Bu su sizce de fazla tazikli değil mi?
Fuji.
Biraz daha yavaş olsun istemez misiniz?
Yok artık.
dört K altmış F P S sayesinde bu suyu daha yavaş izleyebilirsiniz.
Fuji.
altı nokta iki K Open Gate, F-Log iki ve isterseniz RAW bile çekiyor. Ama isterseniz.
Fujifilm. Mustafa Bey, küçük form faktörü sayesinde gayet mobil bir harekete sahip olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
Fujifilm.
Bu börek şiş de yukarıdakinden daha iyi.
Fuji. Oha.
Bir tane daha.
Cümle nasıl?
Gerçekten eşsiz bir eser. Güzel olmuş.
Çok acil bir şey gördüm ve çekmen lazım. Hemen çıkarıp çekebiliyorsun. Auto track modu inanılmaz iyiydi.
İşlemci ne kadar hızlıysa otofokus o kadar hızlı oluyor ama şu an kedimiz... Ne yapıyorsun oğlum?
Ee, bu kamerada da yine cat eye var. Hayvanları takip edebiliyorsun. Eye tracking var.
<laughs> Çok iyi oldu. Avarel. Gördüğünüz gibi bugün ilk defa yerinden kalktı ve Minoş da geldi. <laughs> sekiz milimetre müthiş bir lens ya.
Hocam böyle küçük bir makinenin log çekiyor olabilmesi öncelikle çok iyi. Biz biraz önce izlediğiniz videoyu tamamen log çektik ve bize o kadar geniş renk yapabilme imkanı sundu ki Color'da.
Çok gerçekten müthiş bir renk yapmışsınız.
İstediğimiz gibi oynayabildik renklerle.
Kamera küçük ve hafif ya oldukça. Mesela bir kameranın birazcık daha ağır olması stabilizasyonu daha kolay yapmayı sağlıyor özellikle eldeyken.
Yani bu çok amelece bir <laughs> söylemdir. Nazım türü insanlar bunu söyler. Ama şey doğru tabii. Bir şey ne kadar hafifse o kadar kolay titrer ama dijital stabilizasyon da var. İstersen lenste de bazen oluyor. Bu sekiz milimetrede yok ama dolayısıyla zaten titreme bir problem değil.
dört iki iki on bit kayıt alıyor. Bu demek oluyor ki renkle alakalı bir şey olması lazım. İçine aldığı datalarla alakalı.
Çok daha güzel renk.
<laughs>
Aslında profesyonel kameralarda olan bir özellikti. Bu arada altı nokta iki open gate çekiyor. Yani bütün alanı çekebiliyorsunuz. O da bir avantaj. Sonradan reframing yapabilirsiniz. Normalde her bir piksel için üç tane dataya ihtiyaç var ya. R G B. dört piksel grubunda sen bunların hepsini alırsan, yani her bir dört piksel için hem red hem green hem blue datasını alırsan buna dört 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 deniyor. dört piksel var, dördünden de alıyorum. Her bir dört piksel grubu için hepsini alman gerekmiyor. Çünkü renk datası aslında o kadar değişmiyor. Yani özellikle bir şeyin kenarında ani bir geçiş yoksa, yani ani geçişler hariç green screen yapacaksan evet, ama green screen falan yapmayacaksan doğada renkler öyle birdenbire <laughs> değişmiyorlar. Dolayısıyla azaltmak için onu dört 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 değil, profesyonel kameralar dört iki iki alırlar. Yani her bir dört piksel grubunda dört tane luminans datası, sadece iki yerden renk bilgisi alırlar. R G B değerlerini red, green, blue olarak değil de Y U V diye alıyorlar. Y parlaklık, U V ise renk bilgisi. dört pikselden sadece ikisinden renk bilgisi alıp dördünden parlaklık bilgisi alıyorsun. Dolayısıyla insan gözünün onu ayırt etmesi çok zor. Daha da kötü kameralar bazen seçeneklerde yazar dört iki sıfır der. Mesela her bir dört piksel grubunda dört tane parlaklık değeri, sadece iki tane renk değeri alır. Daha da azaltır. Böyle giderek sıkıştırıyorsun.
En babası kaç alır hocam?
dört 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 ama öyle yapan kamera yok şu anda zaten dünyada. Yani vardı, kimse çekmiyor öyle bir şey. Hayvan gibi data üretirsin. dört iki iki standardı sayılıyor bunun. on bite gelince on bitte o her bir alacağı değerin örnekleme yapıyor ya. Her bir piksel için R G B değerleri alıyor dedim ya. Bunları hangi skalada alacak? sıfır ile iki yüz elli beş arasında mı alacak yoksa sıfır ile bin yirmi üç arasında mı alacak? Başka bir deyişle bin yirmi dört değer mi alacak yoksa iki yüz elli altı değer mi alacak? on bit olduğunda iki üzeri on, yani bin yirmi dört değişik değer arasından alıyor. Bu da daha çok renk demek değil.
Renkleriniz daha parlak ve canlı.
O da değil.
<laughs>
<laughs> Degradasyon, yani bir rengin içindeki geçişler daha yumuşak olacak demek. Ne kadar azalırsan o kadar bloklanıyor. Diyelim ki her şey kırmızı, bir partiye gittin, kırmızı ışık, her şey kırmızının tonları. Burada bin yirmi dört tane değişik kırmızı tonu üretebilirsin. Halbuki sekiz bit olan bir kamerada sadece iki yüz elli altı değişik kırmızı tonu üretebilirsin. Bu gözde çok fark eder mi? Evet, fark ediyor. Özellikle de bu tür uç durumlarda, yani her şeyin kırmızı olduğu bir durumda çok azalıyor kaydedebileceğin kırmızı sayısı.
Peki o partide gerçekten kaç ton kırmızı vardır?
Normalde sonsuz bu.
Gözümüz ne kadarını görebiliyor?
Bu çok zor bir soru.
<laughs>
<laughs> Çünkü göz var, gözcük var. <laughs> Şöyle söyleyeyim, çoğu insan sekiz bitten ötesini ayırt edemez. Bazı kameralar on iki bit çekiyor, daha da yüksek. Hatta on altı bit de var. Videoda değil ama fotoğrafta.
O da birazcık abartı değil mi hocam?
Ee, yo, çünkü sen oynayacaksın ya bir de. Kameranın içinde kaydettiği şey. Bir de sen onun üzerinden değiştireceksin o renkleri. Dikkat ettiysen bizim videolarda renkle oynarken fazla oynayınca şey olur, bloklaşır.
Yırtılıyor gibi, evet.
Yırtılır falan. İşte o yırtılmanın nedeni orada elindeki data sınırlı. Sen onu zorladığın zaman bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla ne kadar yüksek başlarsan o kadar çok oynayabilirsin. Dolayısıyla dört iki iki Pro'nun başlangıcı sayılıyor. Hani Pro bir kamerada dört iki iki çekiyor olabilir. Güzel bir şey. H iki yüz altmış beş çekiyor. Ayrıca RAW çekebiliyor. Ama RAW'u üstüne çekemiyor maalesef. RAW'u sadece H D M I üzerinden harici kayıtçıya verebilirsiniz ama o da güzel bir özellik. Ama tabii bu kadar küçük bir kamerayı alıp sonra onu <laughs> kayıtçıya bağlamak enteresan bir seçim olurdu.
Ama o imkanı veriyor sana. İstersen extension'larla onu büyük bir kamera da yapabilirsin.
Evet, zaten hep odur değil mi? iPhone'u alır herif birdenbire.
Evet. Şey, iPhone'la film çektik diyor. Bir bakıyorsun iPhone görünmüyor bile.
Şu anda yirmi sekiz hafta sonra iPhone'la çekilmiş. Onu merakla bekliyoruz. Hiçbir kamerada görmediğim şekilde memory buradan takılıyor. Pili açıyorsunuz. Bu boyutta en zor şey pil aslında. Boyutu küçülttükçe pile ayrılan yer de küçülüyor. Kaç saat gitti sizde?
iki üç saat dışarı çıktık, aralıklarla çektik. Tek pilde kaldık. Değiştirmemiştik.
Ayrıca yanında aksesuarlar var. Yanında derken tabii ayrı para ama X S yirmide bunu tanıtmıştık. Bu çok iyi bir şey. Gerçekten çok kullanmıştım ben bunu. Hem çok küçük bir tripod hem de tutma aparatı gibi kullanabiliyorsunuz.
Hocam bir de çok hafif olduğu için bu X S yirmiden de hafif ya. Büyük ihtimalle öyle bir aparatla kullanmak çok daha rahat olacaktır.
Hem öyle hem de üzerinde galiba Bluetooth var.
Bluetooth'la bağlanıp zoom in out yapabiliyorsunuz.
Kayda girmek, kayıttan çıkmak mümkün. Çok hayırlı bir eser.
Ya böyle bakınca insanın şey diyesi geliyor tabii. Ben bununla çok güzel vlog çekerim.
Ama bu bir vlog kamerası olarak görülmemeli. Sinema öğrencileri için, videographerlar için. Özellikle B veya C kamera olarak çok iyi. Yani bir prodüksiyon yapıyorsun ki biz de zaten kullandık bu hafta sponsorlu işimizde. Bakalım göreceğiz sonuçları ama bence iyiydi. Bu kadar küçük olması süper bir avantaj. Şöyle küçük pilleri var fakat bunu alıp gitmiyorsunuz. Bir de bu aksesuar X S yirmi için de geçerliydi. Isınmaya karşı soğutma sistemi yapmışlar. Bu tabii çok saçma. Kamera soba gibi. Onu buraya takıyorsunuz. Şimdi takıyorum. Takamıyorum.
Niye takamadık? Bunun bir mutlaka sistemi olmalı var.
İlker Canikligil takamıyor.
Taktı sayın seyirciler.
Taktı. Çok kısa sürdü bu sevinç.
Bu fanı taktığınızda daha uzun süre dayanabiliyor. Tabii fanı taktığınızda şeyi böyle kullanamıyorsunuz. Ve burada bir uyarı çıkıyor. Soğutma fanını kullanmadan önce lütfen vidayı sıktığınızdan emin olun diyor. Ki ben de zaten.
Wow! Hocam kamera küçük bir Flu T V, fark ettiniz mi? <laughs>
<laughs> Evet, oraya yazı olarak koymuş. Kameranın en güzel özelliğini biliyor musunuz? Amerika fiyatı yedi yüz doksan dokuz dolar olarak açıklanmış.
Türkiye'de kesin daha ucuzdur.
Türkiye'de de yedi yüz doksan dokuz dolar, üstelik K D V dahil olacakmış.
Gerçekten mi?
Evet, hem K D V hem de yüzde yirmi lüks tüketim vergisi var biliyorsunuz bunların üzerinde. Onlar da dahil yedi yüz doksan dokuz dolar civarında, yani U S D ile çarpılması
Hocam çok iyi bu arada gerçekten.
kesinlikle çok iyi. Fuji'yi tebrik ediyorum. Kendi ceplerinden karşılıyorlar. Yani kendi karlarından karşılıyorlar. Amaçları sizin gibi insanları kamera sahibi yapmakmış. Ama yanında hangi lensle geç, o herhalde body fiyatıdır. Tabii yanında bir lens de almanız gerekecek. Bize ne yollamışlar? on beş kırk beş yollamışlar. Bu zoom bir lens. Güzel bu. Ama diyaframı tabii üç buçuk beş nokta altı, yani biraz giriş seviyesi bir lens. Ama Fuji'nin bütün lensleriyle çalışabilirsiniz.
Fuji zaten kameram varsa ve birkaç lensim varsa bu kamerada da kullanabiliyorum aynısını, değil mi?
Evet, ama senin ne Fuji kameran var ne de Fuji lensin var. Şimdi
Hocam benim kalbimde hepsi. Ben X S yirmi aşığıydım biliyorsunuz. X M beş aşığı oldum. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Hocam mesela bunun iPhone on altı Pro Max kamerasından ne fark olabilir ki?
sensörü büyük, optik stabilizasyonlu lensler kullanabiliyorsun. Çok fazla lens seçeneği var. Çok daha iyi lensler kullanabilirsin.
Ve sadece yirmi yedi bin lira.
Ve sadece yirmi yedi bin lira. K D V dahil. dört K altmış kare çekebiliyor. Bu önemli bir özellik. Bir sürü kamerada dört K yirmi beşte veya otuzda limitlidir. Bu kadar küçük bir kamerada yine dört K altmış üretebilmesi çok iyi bir şey. Onun dışında bin seksende iki yüz kırk kareye çıkıyor.
Bol bol yavaşlatın ya.
İnsanlar gerçekten yavaş çekip hızlandırıyor videolarını.
O da bir yöntem tabii. Fotoğraf da çekebilirsiniz. yirmi altı megapiksellik bir sensör kullanıyor. Onun dışında yapay zeka ile güçlendirilmiş fokus modu, vlog çekerken size yardımcı olacak bir takım A I modülleri falan filan var. üç kapsüllü bir mikrofonu var. Dolayısıyla çevresel ses alabiliyor. Çevresel ses, çevresel ses. Ama tabii çevresel sesi sonra nerede göstereceğinizi artık ona Fuji karışmıyor.
Bir kameranın üstünde cidden iyi mikrofonlar olması da önemli değil mi?
Yani güzel tabii ama kamera üstü mikrofon kullanan adam veya kadın bizden değildir. Daima mikrofon üste asılmış ve çekiştirilmiş ve koparılmış olmalıdır. Fuji'ye alışıksanız menü sistemi ve düğmeleri de çok yakın. Dolayısıyla zorlanmazsınız. Her zamanki Fuji retro bir hali var ama dizayn yapacak yer kalmamış artık. <laughs> Dolayısıyla şuraya mesela normalde çıkıntı yapıyorlar ya. Normalde buraya çıkıntı yapmaya gerek yok artık. O eskiden ayna vardı orada, o yüzden vardı. Onu yapmamışlar çok şükür. Kamerayı iyice küçültmüşler.
Hocam bana dürüst olun. Ben bilgide sinema öğrencisiyim. Hocam benden kısa film istedi.
Hiç düşünme, al.
Gerçekten soruyorum <laughs> hocam bunu.
Bas geç.
Seyircilerimiz arasında çünkü eminim vardır.
Yok, hakikaten öyle. Fuji bu konuda herkesi geçti. Bunu kabul etmek lazım.
Sinematik look alabilecek miyim?
Ya yeminle bize sponsorlar diye demiyorum.
Ben bu kamerayı görünce nasıl heyecanlandım biliyor musunuz? Küçükken bana şey demişlerdi. Sen cello çalamazsın, parmakların çok küçük. Sonra ben sinema okumak istediğimde dediler ki sen kamera tutamazsın, ellerin çok küçük. Bu kamera işte.
Mesela benim gibi yeti elleriniz varsa kamera biraz küçük kalıyor. Bu doğru.
Artık ben de öyle bir film çekeceğim ki göreceksiniz.
Onu bekliyormuş. Kamera kadar bu sekiz milimetre beni çok kendine hayran bırakan bir lens. Ben biliyorsunuz geniş açıyı çok severim. Nazım Sait sevmez. Herhalde kabul edersiniz, geniş açı çok iyi bir şey.
Tabii ki.
Özellikle de internete falan içerik üretiyorsan. Her şey içeride olsun. Sonra gerekirse ona zoom yaparım. Şu combo var ya, bu komboyla kanal kurulur. Ben Flu T V'yi kapatıyorum arkadaşlar ve <laughs> sadece bir X M beş ve iPhone'umla bu kanalı yürütmeye çalışacağım. Size bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Her gün bununla çıkacağım böyle artık. Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Fuji'den çok güzel bir kamera aldım. Bu arada kameranın Jeffrey'nin çok seveceği bir özelliği var. dokuz on altı çekebiliyor.
Ne?
Wow.
Yani modunu değiştiriyorsunuz ve maalesef sosyal medyadaki arkadaşlar dikey çekmeyi çok seviyorlar. Çevirince şey yapıyor. Kaydı öyle mi yapıyor?
Evet öyle oluyor.
Bir içerik üreticisinin sahip olursa canının sıkılmayacağı, pişman olmayacağı bir ürün. Teşekkürler Fuji.
Ya amma satış yaptım be kardeşim. Oh be. Oh! Bugünkü programımızın sponsoru doğal olarak anlayabileceğiniz gibi Fuji'ydi. Ama inanın ben yalan söylemem. Ben dürüst bir insanım. Bu kamera iyi.
G F X ve X S yirminin bir noktada karışımı gibi hissettiriyor.
Aynı işlemciyi kullanıyor G F serisiyle ki o biliyorsun onlar sekiz bin dolar falan. Evet sayın seyirciler, Fuji'nin yeni kamerasını duyurduk. Dünya ile aynı anda. Bugün on dört Ekim iki bin yirmi dörttü ama biz bu programı önceden çektik. Günlerdir size bu kameradan bahsetmek istiyorduk ama maalesef gizlilik anlaşması vardı. Artık rahatlıkla bahsediyoruz. Fuji!
Joker ikiyi de X M beş ile çekmişler elinizdekiyle.
Yok canım.
Tabii canım.
Nasıl yani?
Hocam görmediniz mi dans sahnelerini? Kamera arkasına. Hocam şaka yapıyorum, bakmayın öyle.
Ha, ben, ben de ne oluyor dedim.
<laughs> Olur mu öyle şey?
Ya.
İşte arkadaşlar bu kamera öyle inandırır sizi.
Görüşmek üzere.
Fuji.
Fuji.
Fuji! Fuji! Hep öyle geliyorum. Fuji!
<laughs>